Alper bugün The Skywars'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Alper. Ben Alper. Ben. Ben ben. Kanka yanımda Baran var. Spider-Man'e karşı Batman. Oo, büyük kapışma. Batman'e karşı Superman. Büyük kapışacağız. Ya bir yay çıksaydı burada. Ben burada yay oldum, nedense hep kazanıyorum. Burası benim uğurlu yerim. Kanka bir gün e, yanımda Baran var. Kanka bir gün kendimizi tanıtacağımız bir vlog çekelim bence.
Orada.
Sorma, söylüyor.
Olabilir. <laughs>
Vay vay vay. Sen sözünün kafaya takan yok ki. Vay. Ne? Oğlum. Abi adam Ajan X'in dibine vurmuş ya.
Yok artık.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Gel buraya. Oğlum erkek. Tamam. Arkadaşlar beni de hangi Games'te ya da burada Skywars'ta her an görebilirsiniz yani. Ben video ben video dışında da çok oynuyorum arkadaşlar burada. Yani Skywars'ta yani beni görseniz şaşırmayın. Şaşırmayın. Şaşırma. Şaşırma. Ağlama.
Belki şaşırmıyorlar.
Tamam, şaşırmasınlar. Sorduk mu?
Bunda sorulacak bir şey yok. Evet, Alper'in kendini rezil ediyor. Şaka yaptım ha.
<laughs>
Alper arkadaşlar niyeyse çok laf biliyor. Ama çoğunu tabii bana kullanmıyor, başka birilerine.
Oo, hadi be. Karabiber tuz diye yapacaktım ya. Karabiber tuz. Hayır. Kanka ortada var ya, ölümüne bir kapışma var. Şimdi ben de gideyim oraya. Kanka bizsiz kapışma olur mu?
Olur.
Beşiktaşsız taraftar olur mu?
Olmaz.
<laughs> Romeo.
Niye olsun?
Kanka oğlum her an ölebilirim. Ajan X'in dibine. Kanka orta bir tek bana kaldı.
Romeo sev
Dünya kimseye kalmaz. Ortada kimseye kalmaz. Bana kalır. Ne kadar proca bir laf. Kanka laf biliyorum ben. Kanka laf biliyorum. Yeah.
Pro Alper
Çok doğru konuşuyorsun kanka.
desem yalan olur.
İlk defa ilk defa doğru bir şey söyledin diyeceğim. Sıçtın. Ya bir ok sokacağım.
Baby.
Oo, hadi be, tam da düş.
Ben her zaman
Evet babysi.
güzel konuşuyorum.
<laughs> Yok ben de Messi.
Ben her zaman
Kanka burada Pro Gamer iki bin beş yüz dokuz diye biri var.
ben
Sen.
şaka kızsa.
Mal. Mal intihar etti. Geber.
<laughs>
<laughs> Pro Game.
Sıçıttı, zıbıttı çıktı.
Programmer. Gel buraya. Programmer. Adam kafasını çıkarttığında soktum. Oo, adama ne yok soktum lan.
Pikachu.
Bir.
Pikachu.
Sen oradan kafanı... Abi on altı okum var ama yine de gideceğim. Bu riski alacağım.
Alper senin şeyin şarj makinen nerede kanka?
Ne?
Şarj makinen.
Kanka evde unuttum.
Şimdi ben senin... Ah. İsyan tetik burada. Kalk kardeş sen.
Adam intihar etti bana vurmak. <laughs> Aa ben öldürdüm diye say. Aa iki kişi kaldık kanka. Bu video...
Tamam haydi cici yapabilirsin, sana güvenmiyorum.
Kanka aktif oyuncu da değil. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha, süper. Süper. G G G G yapacağım videoda.
Alper o sesini öyle yapma, Allah rızası için ha.
Ha, Allah cezası için ne alaka mal ya. Kanka otuz iki tane okum oldu ya, ne kadar proca. Gebersene Steve. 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 Hayır ölmüyor. Ölmüyor hayır. Kanka benim onu otuz dakikada öldürmem imkansız. Kanka oyundan atarsa çıldırırım. Kanka G G geliyor.
Gelmesin.
Kanka gelsin biraz.
Top oynayak.
<laughs> Kuzen olarak. Gelsin video çekek. Daha mantıklı.
Adam gibi espri yaptı, benim karnım ot çıkarttı.
O o o ve you won the game. G G yaşasın. Oh shit.
Get off the game.
Oh shit.
Get off the game.
Oh shit.
Get off the get off the get off the game. Oh bitch, get off the game. Get off.
Ne bakıyorsun lan? Ya abi oyundan attı. Yo atmadı. Şuraya bir G G yazalım. G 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 G. Kanka bu dördüncü video denemem ya. Galiba da üçüncü. Eğer üçüncüsü Allah'ın hakkı üçtür derler. Doğruymuş. Evet arkadaşlar inanın. <laughs> Ne kadar proje. Kanka, kanka bu videoda G G yaptım. YouTube'a atayım mı?
Tabii ki mal.
Kanka sen ne dersen o. Sen kimsin kimsin? Wow, espri yaptım. Kanka sen kimsin kimsin? The motherfucking. Uhu. Oğlum bak benim adama zıplama. Zıplama zıplama. Yoksa çok fena yaparım seni. Mal. <laughs> Mal. Mal. Ananı şu. Abi. Abi adamda adamda olmayan set yoktu, oyundan attı. Vaa, ne kadar proca. Ne kadar pro bir server. Ne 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 ne. Kanka oyun benim yerime yol yapıyor. Ananı. Ki piç lan. Oğlum. Oğlum bir hack var ha. Serverda hack vardı abi, etrafıma baktım kimse yoktu. O kadar hızlı okladı. <gasps> Ha abi Skyne öyle, oh be. Skyne öyle. Baksana hack olamaz. Of kanka. Kanka bu serverda da G G yaparız. Neredeyse benim her yerde aldığım bir galibiyet var yani. Hayır. Keşke bir ay çıksa. Oğlum sen buraya gelmeyi deneme, tamam mı? Ey mal, sen önce bir sen önce bir kartop atmayı öğren. Onu. O abi oyunda bug var. Gelme. Git. Ne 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 ne. Yapma.
<laughs> Mo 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 mo. Blokların oraya gelmek için harcarsan ha böyle mal gibi. O merkez intihar ediyor lan. Kaç kişi kaldı? Ne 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 ne. Gel kanka gel. Gel kanka gel. Indiana Creeper. <laughs> Üzgünüm kardeşim, videodaydım. Yani öldürmek zorunda kaldım çünkü videodaydım. Ne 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 ne. Abi oha, team var. Şu diamond setli hacker. Oh be, skiniymiş. Abi ben de yani korktum. Haksız yere kazanacak. Yani çok da pis kıl olurdum. Bir videoda iki G G yaparsam, ben o videoyu atmazsam yani malım demektir. Böyle malım ha. Malım. Bana mal derler. O yüzden arkadaşlar bu videoyu YouTube'da görmeniz oran yüzde yüz. Siktir git, siktir git, siktir git, siktir git, siktir git, siktir git, geber. Ananı avradını. Abi ya, üf, adamın da demir kılıç vardı. Yoksa kazanıyordum. Hayır. Hayır. Bir G G yaptık ya. Sadece bir tane. Sadece bir. Sadece ilk ve tek. Oh shit. Get off the game. Arkadaşlar bu videoda introda görme ihtimaliniz var. O yüzden videoyu biraz erken bitireceğim. Bu son elimiz arkadaşlar. Yani son. Son. Kanka bir saat bekliyor. Son. Son. Yani aşağıya da inmek istemiyorum. Ama bloklar orada. Blok, blok. Giremiyorum. Aslında oraya, orada merdiven var. O yüzden bir bug oluyor. Kanka sıçtık ya. Of. Şimdi bunları mı kıracağız? İşte düştüm ya.
Bloğu verdi mi? Hayır, vermiyor. Ver. Ver hadi. Olmadı. Olmadı abi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar ve bu video için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Güle güle, bay bay.